Kolay skor bulamıyor Galatasaray zaman zaman. Hani skoru açamıyor veya bunu da söyleyebiliriz. Belki işte bir maç iki sıfıra üç sıfıra gelse bu tarz değişiklikler olabilir ama biz genelde Galatasaray maçlarında böyle hani, e, daha skorun dengede gittiği maçları izliyoruz. Oyunu Galatasaray çoğu maçta bence alıyor. Kes-, yani çok rahat bir şekilde alıyor ama o skor, e, konusunda zaman zaman sorun yaşayabiliyor. Bu da bence bu yıldızlarla dolu kadronun, e, hani daha fazla oynamasıyla aşılacak bir problem diye düşünüyorum. Hani birkaç hafta sonra bence bu problem de ortadan kalkacaktır.
Yani geçen sene bu milli ara, ikinci milli aradan önceki son maçtı Başakşehir maçı. Herkesin hatırladığı yedi sıfırlık maç. İkinci milli araya gidiyordu Galatasaray. Geçen seneki aşağı yukarı, yani zamanlama olarak biraz daha tabii sonrasıydı. Çünkü Dünya Kupası arası vardı. Kasım ayıydı yanılmıyorsam. Bundan bir ay sonrasında olay çözülmüştü. Bu sene tabii Galatasaray'ın ama ya aslında her şey o kadar doğal sürecinde ilerliyor ki biz her gün bir yorum yap-, yapıldığı için her gün yüzlerce tweet, binlerce tweet gördüğümüz ve gerçek çok eğilip büküldüğü için insanların kafası ister istemez karışıyor ama Galatasaray'da her şey çok doğal süreçte ilerliyor. Yani geçen sene kısıtlı bir zamanda kadro kuruldu. Takımın oturması Kasım ayını buldu. Şimdi geçen seneki ana iskelet korundu ama yine önemli takviyeler yapıldı. E onların biraz zamana ihtiyacı vardı. Ritim bulmaları gerekiyordu. Hazır hale gelmeleri gerekiyordu. E geldiler. Geçen seneyle bu sene arasındaki fark şu. Biraz daha avantajlıydı Galatasaray dediğim gibi. Çünkü oturmuş bir oyunu ve ezberi vardı geçen seneki oyuncularla. Zaten ön elemeleri ve ilk haftaları öyle geçti. Fenerbahçe yine iyi bir başlangıç yapmıştı. Galatasaray daha çok puan kaybediyordu geçen sene. Bu sene kaybetmiyor. O artık oyun olarak Ankaragücü maçında çok dominant bir oyun vardı. İstanbulspor maçında çok rahat oynadı Galatasaray. Belki bir farklı galibiyetler elde edildi ama yani oyun olarak hiç strese girilebilecek bir şey yoktu yani tribünde maç izlerken en azından.
Evet.
E şimdi de, senin dediğin şey çok doğru. Bu oyuncular birbiriyle yavaş yavaş oynadıkça o sonuca gitme, skor üretme konusundaki konu da çok kısa süre içerisinde ortadan kalkacak gibi gözüküyor açıkçası.
Evet, şöyle son olarak da şunu sormak istiyorum aslında. Galatasaray'da sözleşme konusunda da bazı haberler zaman zaman çıkıyor. Özellikle şimdi izleyiciler de sorduğu için söyleyeceğim. Sacha Boey konusu var. Ee, bir izleyicimiz yazmış sürekli saat paylaşımı yapıyor diye ama o saat paylaşımı konusu bu milli takımla alakalıydı sanıyorum. Hani milli takıma da seçilmediği için artık herhalde yapmıyordur saat paylaşımı. Bilmiyorum, güncel olarak görmedim açıkçası bugün yaptığını. Onun dışında yani Sacha Boey, Victor Nelsson ve Okan Buruk, özellikle bu üç isimle alakalı bir yeni sözleşme, bir kontrat yenileme durumu var mı? Bunu sorayım. Sonrasında da zaten yavaş yavaş toparlayacağız.
Bu arada çok kısa Uzun bir soruydu. O kısmını aslında cevap verecektim, unuttum. Genç oyuncuları Okan Hoca oynatamıyor, kafa kafaya gidiyor diye. E, Okan Hoca yirmi yaşındaki Kazımcan'la şampiyonluk maçına çıktı geçen sene. Ankaragücü maçına Kazımcan'la çıktı. Kazımcan da yirmi yaşında, genç oyuncular oynayabiliyor. Yani o biraz tabii orta sahada daha çok rotasyon var. Eyüp'e de dediğim gibi sıra gelecek. Oraya geçelim. Sacha Boey'un olayı tamamen milli takımla ilgiliydi o işte kum saati paylaşımı. Hatta sonrasında da kum saatini paylaştı. Milli takım açıklandıktan sonra biraz böyle üzgün olduğunu ifade eden bir paylaşım da yaptı. O kısım artık biraz geride kaldı. Zaten Deschamps da dün açıklama yapmış. Birkaç ay daha en azından Boey ile ilgili bu gündem olmayacak gibi gözüküyor. Sözleşme konusunda da şimdi yönetim biraz milli arayı bekliyordu açıkçası. Bu yoğun tempo içerisinde hem oyuncuların hem teknik heyetin çok konsantrasyonunun bu tarafa kaymaması adına biraz milli ara bekleniyordu. Okan Hoca'yla bir sözleşmede revizyon yapılacak. Zaten opsiyonu kullanılmıştı ama rakamsal anlamda da iyileştirme olacak. Şu an yirmi milyon T L'nin aşağısında bir rakam kazanıyor Okan Hoca. Bunu kırk milyon T L'nin üstüne çıkaracak Galatasaray yönetimi. İşte şampiyonluk primi, Avrupa'da başarı primi gibi ekstra maddeler de olacak. Sacha Boey ve Nelson'la da iyileştirmeler yapılacak. Zaten bunun planlaması hem Boey hem Nelson hem de Okan Hoca'nın sözleşme iyileştirmeleriyle ilgili planlama daha transfer döneminde şöyle yapıldı. Biliyorsun Galatasaray'ın belli bir harcama limiti var. Yani bütün takımların var. Galatasaray'ın bir harcama limiti var. Transfer planı yapılırken en son oyuncular katılırken işte Davinson Sanchez'ler, Ndombele'ler, son alınan isimler katılırken yönetimin yaptığı hesabın içerisinde o arada Nelson'a, Boey'e ve Okan Hoca'ya yapılacak zamların marjı da vardı. Yani harcama limitinde o alan boş bırakıldı. Zaten bunlar önceden planlanmış ve yapılması düşünülen şeylerdi. Yoğun tempo içerisinde belki bu görüşmeler çok tabii ki yapıldı ama nihayete ermemiş olabilir. Ben milli ara bitmeden Okan Hoca'nın da Boey'nin de Nelson'un da yeni sözleşmeleriyle ilgili açıklama yapılacağını düşünüyorum.
Evet, e, şimdi izleyicilerimizin soruları devam ediyor. Böyle birkaç dakikayı da yayını sonlandıracağız ama e, şöyle bakıyorum. Mesela bir izleyicimiz Kazımcan'ın örneğini çok beğenmemiş ve hani öz kaynaktan birinin oynamasını söylüyor ama ya burada ben hani A takım hocasının çok bir e, hani kusurlu olduğunu düşünmüyorum bu konuda. Biraz burada altyapıyla alakalı da problemler olabilir. Hani şunu şuna da katılmıyorum abi. Bu biraz genel bir şey olacak ama işte özellikle Fatih Terim'e şey denirdi ya, işte hoca yetiştirmiyor. İşte veya başka hocaya da şu deniyor, işte altyapıdan oyuncu e, oynatmıyor diye. Yani hazır olsa oynatırlar ama eldeki oyuncular hazır değil. Bu birincisi. E, ikincisi de bu takımların hepsi şampiyonluk yarışı veriyor. Şampiyonluk yarışı verirken de böyle deneme yanılma işleri çok yapmak mümkün olmuyor ki maalesef bizim futbol iklimimizde bu biraz böyle. Hani bundan dolayı da yani Okan Hoca gidip altyapıdan birini oynatmıyor ve oynatmadan şampiyon oldu diye de kimse eleştirecek değil diye düşünüyorum. Keşke oyuncular daha hazır olsalar, hem fiziksel açıdan hem, e, belki oyun açısından daha hazır olsalar da daha fazla oynasalar, oynamalarını da gerçekten isteriz. Galatasaray'a hem saha içerisinde katkı verecekler bu şekilde hem de tabii, e, finansal açıdan da işte satış yapılarak önemli katkıları olabilir diye düşünüyorum. Son olarak, e, yayını kapatacağım ama Ndombele'yi sormuş bir izleyicimiz. Şimdi United maçında Ndombele yani çok kısa bir sürede müthiş bir tat bıraktı. Onu söyleyeceğim. Ki sen de geç, yani geçen sezon olması lazım. Geçen sezon başında bu Ndombele isimleri çıkıyordu. Sen hep şunu söylüyordun ya, Ndombele oluyorsa zaten olsun. Hani ben bir Ndombele hayranıyım demiştin bir yayında, bunu hatırlıyorum. E şimdi Ndombele geldi. Henüz tam hazır değil ama işte bu on dakika öyle bir tat bıraktı ki şu an izleyiciler de artık Ndombele'nin, e, ilk on birde başlamasını bekliyorlar, istiyorlar.
Geçen sene yine orta saha transferi gündemi varken Ndombele ismi çok geçiyordu. O zaman diyordum yani keşke olabilse, en çok istediğim oyuncu da Ndombele olurdu diyordum. Ha geç, ondan sonraki süreçte Napoli'de geçen sene çok maça çıktı ama süre olarak çok uzun süreler alamadı. Genelde sonradan oyuna dahil oldu. Ama gerçekten yani şey olarak, yani oyuncunun kalitesi olarak, yeteneği olarak çok çok üst düzey bir oyuncu. Yani hep böyle bonservis bedelleri üzerinden anlatmak istemiyorum. Her zaman doğru bize payı vermiyor. Geçmişte bundan çok yanıldık mesela. Jean-Michel Seri geldiğinde otuz milyon euroluk oyuncu aldı Galatasaray falan dedik. Pek beklentiyi karşılamadı da işte Ndombele Tottenham tarihinin en pahalı transferi. Ya ben Lyon'daki dönemini hatırlıyorum. İnanılmaz bir oyuncuydu. Hala da aynı yeteneklere sahip bir oyuncu. Ve dediğin gibi yani Manchester maçında on on beş dakikalık performansı bile bir heyecan uyandırdı. Zaten şöyle ben hayal etmek istiyorum. Zaten oyuncu imza attığından beri hep o anı düşünüyorum. Yani Rams Park'ta Ndombele'nin sahada olduğu bir maçta işte o Bruno Fernandes'e attığı vücut çalımı var ya, böyle kalçasını dayayarak.
Evet.
En onun imza hareketlerinden bir tanesi. Onu yaptığı anda tribünlerde oluşacak coşkuyu gerçekten hayal ediyorum Ndombele geldiğinden beri. Onun da milli ara sonrasında artık tam olarak hazır hale gelmesi bekleniyor ve muhtemelen ilk on bire dahil olacak hazır hale geldikten sonra. Gerçekten çok çok üst düzey bir kadro yapısına oluşmuş, ulaşmış durumda Galatasaray. Yani zaman zaman şu yorumlar yapılıyor işte. Hep iyi transferler, birkaç tane iyi transfer olduğunda işte bu tarihin en iyi kadrosu, bundan daha iyi kadro yok falan gibi. Zaman zaman her sene başında bu tip şeyleri duyuyoruz ama hem kadrodaki çeşitlilik olarak hem de özellikle ilk on birde oynayan oyuncuların seviyesi olarak gerçekten yani bu Galatasaray kadrosunun potansiyeli inanılmaz bir seviyede. Bu potansiyelin yüzde seksenine ulaşırsa Galatasaray bu sezonu ve bu kadroyu uzun yıllar Türk futbol severleri unutamaz. Ben sana öyle söyleyeyim.